Davulumun ipi kaytan, üstümde yoktur mintan. Sahur vakti geldi çattı. Uyan Fatoş'um uyan. Pembe abla, birazdan kişi özel Ramazan davulcusu hizmeti vereceğim sana. Bu kıyamı da unutma. <laughs>
Bismillah. Ne oldu? Arp mı çıktı be?
Sahur vakti geldi çattı. Pembe ablam da şafak attı.
Zevzekliğin sırası mı be dayı? Aa!
Sultan.
Sultan! Kızım dur be, ne oldu? Ne oldu, kalk. Kaldır. Kaldır. Ne oldu kızım? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu kızım, ne oldu?
Ana.
Ulan,
Elektrikler mi gitti? Niye karanlık her taraf?
Yok kızım, elektrikler duruyor be, nerede çıktı?
Elektrikler varsa niye yakmazsınız lambaları be ana?
Kız Sultan, ne oldu sana evladım, söyle bana, ne oldu?
Kız ana, göremem ben.
Nasıl göremezsin?
Hiçbir şey göremem. Kız ana neredesin?
Nasıl göremezsin sen Sultan, nasıl göremezsin? Ulan ne yaptın da kızı kör bıraktın ulan, ne yaptın ulan?
Basbayağı göremem
Ay kurban olsun anası. Yok anam göreceğim.
Her taraf kapkaranlık.
Ay kız kör mü oldun yoksa sen? Ay benim talihsiz kızım Selim. Koş, nerede çalışırdı bizim doktor?
Hastanesinde.
Koş hemen götürelim, bir taksi al da gel. Dur ulan şimdi sen evde kalk, kalk kızım kalk, kurban olsun ana, kalk kızım kalk kızım kalk. Ay benim.
Ne olur bırakma beni ana.
Yok bırakmam ben Seni bırakmam.
Ana bırakma.
Eyvah görüyor musun be, gitti kızın gözü, ama oldu.
Hemşire hanım, doktor bulun çabuk.
Nesi var hastamızın?
Ama oldu kızım, gözleri görmez.
Hemen şu yandaki odaya. Doktor bey içeride.
Hadi kızım sağ ol evladım.
Allah Allah, bu saatte kim gelir? Aliş bakıver evladım.
Bakıver evladım. Allah börek var ya. Harika olmuş.
Afiyet olsun afiyet.
Harika.
Hıyar da harika olmuş.
Yunus baba, Yunus baba.
Ay! Ay! Ne oldu kız? Gecenin bu vaktinde ne işin var burada?
Sultan ablam kör oldu.
Ne?
Ne?
Ne? Ne diyorsun sen Ayşe?
Kör oldu ablam. Annemler hastaneye götürdüler.
Hayda. Koş oğlum koş.
Sultan!
Kızım, ah kızım, ah kızım, ah kızım, ah. Ulan Selim.
Selim. Selim. Ben sana ne diyeyim bilmem ki. Yaktın kızı. Ver şunu.
Vallahi görmeden oldu be abla. Yoksa ben sultana zarar vermek ister miydim?
Ulan dua et ki bu kız iyileşsin. İyileşmezse kendini ölümlerden ölüm beğen ha. Ağlama hadi.
Demek başınıza sert bir cisimle vuruldu.
Davulun tokmağıyla vurdu dayım. Allah'ın şaka yapar. Ya açılacak mı gözlerim doktor?
Açılacak açılacak, meraklanmayın. Geçici bir görme kaybı bu. Bu tür vakalarda çok kısa bir süre sonra göz açılır.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Size bir reçete yazacağım. İlaçları kullanın, geçecektir.
Hemşire hanım, bir ama hasta getirmişlerdi.
Evet, göz muayenesi bu tarafta.
Burada mı? Ha, sağ. Selim.
Selim.
Pembe abla.
Selim. Selim ne oldu lan?
Ne oldu? Sultan nasıl?
Ne oldu lan?
Ne bileyim oğlum. İçeride muayene eder işte. Kız oldu ama.
Ya Selim ne oldu da Sultan böyle oldu be?
Sormayın. Ben Pembe ablama şaka yapardım.
Şaka yapardı. Şaka yaptın, şaka oldu.
Davula vuracaktım tokmakla.
Kafan kopsun Selim.
Sultanın yanlışlıkla kafasına geldi. Nasıl oldu anlamadım.
Abi
Biraz dikkat etsene lan. Lan senin yüzünden Sultanım kör olacak be.
Yapma Ferhat. Yani yakışmıyor.
Ya bırak hala ya.
Bırak abi ya. Ya onun acısı kendine yeter zaten.
Ben de bileyim böyle olacağını ben.
Üzülme, her şey geçer, iyi olacak.
Babam da kolonya çiçek oldu ha.
Aa, doktor doktor
Doktor çıktı. Sultan, Sultan buradayım.
Doktor bey, kızımın gözleri görecek mi?
Doktor bey, ne olur hayırlı bir haber verin bize doktor bey.
Hiç merak etmeyin. Şu ilaçları kullansın, her şey yoluna girecek.
Sağ ol doktorcuğum. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbi. Kızım benim be ama oldu be.
Ben
Hadi yürü.
La Sultan'a bir şey olsa görürsün.
Beyler, duyduk duymadık demeyin. Akşama kahvede iftar yemeği veriyorum. Alayınız davetlisiniz ha.
Helal. Vay be! Muharrem abime bak be! Ya Muharrem abi, bu Ramazan seni çok değiştirdi. Resmen bonker oldun şipşak. Hasta falan olmayasın.
<laughs>
Beyler, haberi duydunuz mu haberi?
Ne haberi lan?
Sultan kör olmuş Muharrem abi.
Ne dersin lan sen?
Nasıl olmuş?
Bir kaza olmuş galiba. Selim tak tokmakla vurmuş kafaya.
Selim, yaktı kızı Allah.
Yazık kıza ya. Allah acil şifa versin.
Kızım benim. Badem gözlü, sırma saçlı kızım benim. Kurban olsun anası. Sen hiç merak etme, açılacak inşallah gözleri. İnşallah açılacak.
İnşallah be abla.
Açılır değil mi ana? Hep böyle kalmaz.
Açılır kızım.
Ben bir dışarı çıkacağım. Bir işim var da.
Ulan seni ben. Ben seni ne yapayım?
Üzülme be evladım. Açılacak inşallah sultanın gözleri.
Ya nasıl üzülmeyeyim be baba? Üzülme demesi kolay. Çık lan.
Üzülme. Ben falına baktım. Aydınlık, ferahlık olacak inşallah.
Bak anamın da içine doğmuş be Ferhat. Üzme artık kendini bu kadar be.
Kalkın ya, burada kendi kendimizi yiyeceğimize yanlarına gidip destek olalım. Kötü günde moral verelim.
Ha.
Babam doğru der. Hadi.
Hadi gidelim be baba, hadi gidelim.
Hadi.
Benden de geçmiş olsun deyin güzel kızıma.
Söyleriz nene.
Ah.
Geçmiş olsuna geldik be Pembe.
Hoş geldiniz. Geçin oturun geç.
Ah, Ah. Sultan.
Ay, ah ya.
Nasılsın Şahanem? İyileşme var mı hiç?
Yeme.
He?
Yeme.
Yok ulan kuklarım be.
Geçmiş olsuna geldik Pembe.
Ne olsun. Hoş geldiniz.
Yavaş yavaş görmeye başladı mı bak? Ha?
He, başladım başladım. Yayın gelir ama çok ağır yağ yapar. Hangi kanala çeker anlamam. Dalga mı geçirsin?
Dur,
Hiçbir şey göremem.
Yunus ne olacak bu kızın hali beyi? Hiç iyileşmez bu.
Canınızı sıkmayın. Yavaş yavaş olacak inşallah.
İnşallah. Çok korkarım. Ya Allah göstermesin ben ölürsem.
İnşallah.
Ya.
Allah söyletti bak. Dört gözle bekleriz. Ben içimden geçeni yüksek sesle mi söyledim? Pardon.
Lan şey derim. Ben ölürsem derim. Bu kıza kim bakar böyle ama haliyle?
Saçmalama be. Biz ne güne duruyoruz? Sultan benim de kızım sayılır.
Gelinim desen daha iyi olur baba.
Tabii be. Bakma biz kedi köpek gibi kavga ederiz sizin aileyle ama canımız gibi de severiz sizi.
Deme kız. Hakikaten mi seversiniz?
Severiz be.
Canım.
Sen hariç tabii.
Allah. Güzel Allah. Yeğenimin gözlerini aç ya Rabbim. Yanlışım varsa düzelt Allah'ım ama yanlışlıkla vurdum ben o tokmağı. Sen büyüksün Allah. Aç sultanın gözlerini. Abi.
Ferhat.
Söyle Şahanem.
Ya doktorun dediği gibi gözlerim hemen açılmazsa? Ya kör olursam? Yine de sever misin beni?
Ya o ne biçim laf Şahanem? Ben seni yüreğimle severim. Gözlerin görmesin ne fark eder ki? Yeter ki yüreğim beni sevmeye devam etsin.
Canım benim. Çok severim seni be Ferhat.
Ben de seni Şahanem. Ben de seni. Gel.